İki tane husus arz edeceğim. Bir grafik göstereceğim, bir de bir konuyu paylaşacağım. Şimdi bakın, orta gelir tuzağı işte budur. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Görüyorum.
Dilerseniz telefonu size ileteyim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin performansı 2007'den sonra bitmiştir.
2007'den sonra
2007'ye kadar da 57. hükümet döneminde alınmış önlemler, ekonominin temel kurumlarının kurulması, Kamu İhale Kurumu, BDDK, TMSF gibi ilgili yasaların çıkartılmış olmasıyla ekonomik programın başarıyla devam ettirilmiş olmasıyla ilişkilidir. 2007'de %47'den sonra Türkiye'nin kimyası bozulmuştur. Burada gördüğünüz gibi kırmızı, tahmin edebileceğiniz üzere. Kırmızıyla gösterilen gayri safi milli hasıla çizgisi Türkiye'nin. Bakın burada eşit gelişmişlik seviyesinde olan ülkeler var. Bunu biz söylemiyoruz. Bu benim kendi icadım değil. Bunu Dünya Bankası söylüyor. Şili, Arjantin, Macaristan, Polonya, Hırvatistan ve Letonya. Bakınız. En alttayız. Dolayısıyla bir başarı göreceli olarak karşılaştırıldıktan sonra başarı olarak addedilir. Yoksa tek başınıza maç oynuyorsunuz, ben tek başıma başarılıyım. Buna kimse inanmaz, çocuklar bile güler. Şu anda biz bu başarı hikayesine gülüyoruz. Türkiye tam hızla orta gelir tuzağına girmiştir. Çıkması için çok ciddi bir sıçrama hareketi gerekmektedir. Bunlar partimiz tarafından çalışılmış konulardır. 2023 ve 2053 hedefleri bunlar öngörülerek yapılmıştır. Şimdi orta gelir tuzağındayız. Bakın 10.900 dolar, 10.800 dolar civarında gelirimiz. Buradan da bir yere gidemiyoruz. İkinci husus. Bakınız. Bir rakam vereceğim. Çok önemli. Hiç merak ettiniz mi? Yabancı yatırımlar Türkiye'ye geliyor. Müthiş bir hava var. Havası esiyor. Doğrudan yabancı yatırımlar diyoruz. Doğrudan yabancı sermaye yatırımları. Peki bu doğrudan yabancı sermaye yatırımlarının ne kadarı gerçek üreten ekonomiyi temsil eden imalat sanayine gidiyor biliyor musunuz? Sadece %12'si. %12'si. Bu 12. %12'si. Bu Türk ekonomisi için tam bir katastroftur. İmalat sanayine gitmiyor yabancı sermaye. Nereye gidiyor? Ağırlıklı olarak portföy yatırımları ve daha sonra da gayrimenkul. Gayrimenkul, inşaat sektörü ve diğerleri. Bu Türkiye için kabus senaryosudur.
Bu ekonomik yapı yapısal olarak, bakın yapısal dönüşüm programı bu anlama gelir. Siz reel olarak dünyadaki en yüksek faizlerden birini vermeye devam ettikçe Japon ev kadınları parasını biriktirip biriktirip buraya portföy yatırım olarak gönderir. Biz de düşük faiz görüntüsü altında dünyanın en yüksek reel faizini ödemeye devam ediyoruz. Bakın reel faiz, düşük faiz ayrı bir şey. Her şey görecelidir. Reel olarak ne ödüyorsunuz? Reel olarak Türkiye çok ciddi faiz ödemektedir. En yüksek faiz ödemektedir. Bunlar benim temel olarak söyleyeceğim iki şey. Vakit kalırsa yine devam edelim. Katkıda bulunacak arkadaşlarımız ya da sen
Küçük bir katkı ben yapmak isterim. Hilmi Bey'in devamı olarak İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın şu anda %74'ü yabancılara ait. Doğrudan yabancı sermaye dediğimizin yaklaşık 5'te 4'lük kısmı İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda. Çok enteresan bir şey var. Faizi düşürdük diye AKP iktidarı çok çıkıyor. Bunu söylüyor. Hatta bunun biraz da Cumhurbaşkanı vasıtasıyla son 3-4 ay içinde biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı'na bu konuda baskılar yaptı. Polemiğe de getirdiler. Aslında onlar da hepsi seçim oyunuydu. Ama şuna dikkat etmek lazım. Gelinen faiz noktasında daha yeni çıkan bir haber, belki gözünüzden kaçmamıştır. Şu anda bankalarımız sahip olduğu mevduattan %21 daha fazla parayı, okudunuz mu? Evet. %21 daha fazla parayı piyasaya kredi olarak pompalıyor. Enteresan, olmayan parayı nasıl pompalıyor? Dışarıdan borçlanıyor. Hilmi Bey'in dediği odur. Bu fonlar piyasaya kendi başına oynamıyorlar. Bunlar bankalara borç veriyorlar. Şimdi üreten değil, para üzerinden konuşan bir ekonomi haline geldi. Aslında söylediğimiz işsizlik vesaire tüm konuların özü de biraz buraya dayanıyor. Üretmeye yönelik hiçbir şey yok. Üretmediğiniz yerde hiçbir şey yapamazsınız. Almanya dünyanın en çok üreten devletlerinden ikincisi. Avrupa'yı taşıyan ekonomi. Bakın Doğu Avrupa'yı kendine bağladı, Doğu Almanya'yı kendine bağladı, bir devleti bağladı kendine. 20 sene sonra bakıyorsunuz onunla birlikte Avrupa'nın en büyüğü oldu. Ama hep üretime yönelik. Lafa yönelik bir şey yok. Kağıt üzerinde olan bir şey yok. Hep üretime yönelik, hep kazandırmaya yönelik. Bizde bunlar yok. Bizde genellikle ütopik bir takım politikalar izleniyor. Biz bunu reel ekonomi haline getirmeyi hedefliyoruz. Burada seçim beyannamesindeki hedeflerin hiçbiri öylesine söylenmiş sözler değil, olamaz zaten. Bu üreten ekonomiye yönelik konulmuş hedeflerdir bunlar.